Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan 1961 yılında Yassıada'da idama mahkum edilmiş, infazları ise İmralı'da gerçekleştirilmişti. Türk siyasi tarihine kara bir leke olarak geçen idamların yıl dönümünde Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı Besim Tibuk ve partililer ellerinde çiçeklerle Topkapı'daki anıt mezardaydı. Anıt mezara çelenk koyan Tibuk ve partililer ardından Menderes, Zorlu ve Polatkan'ın ruhuna Fatiha okudu. Anma töreninde konuşan Tibuk, Menderes ve arkadaşlarının başına gelen olayları utanç verici olarak değerlendirdi.
En acı günleridir. Bu yüz karasıdır, size söyleyeyim. Hepimizin yüz karasıdır. Bunu millet olarak herkes damarlarında hissetmeli bu utancı. Bu büyük bir utançtır.
Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı Besim Tibuk İstanbul stüdyomuzda. Sayın Tibuk, dün ziyaretin ardından çok sert açıklamalarda bulundunuz. Görüşlerinizi şimdi biz bir kez daha almak istiyoruz efendim.
Tabii Zahit Bey, bu 16-17 Eylül çok üzücü günler. Türk tarihinin en üzücü günleri bunlar. Benim yaptığım açıklamalar sert falan değil, çok hafiftir. Yani olayın niteliğine bakarsanız çok hafif açıklamalardır. Düşünün ki 1950'ye kadar tek parti idaresi altında inim inim inleyen, sürünen, fakirlik içinde yüzen, trahom, veremli, sıtma, frengili bir halkı alıp kalkındırmak, demokrasiye kavuşturmak, bu müthiş mücadele, ondan sonra 1960'taki o komploya, o bir komplodur. O komploya kurban gidip Yassıada'da işkenceler altında katledilmek dünya tarihinde emsali olmayan bir olaydır. Bu Kerbela'ya benzer. Demokrasinin Kerbela'sıdır Yassıada. Fakat maalesef o büyük propaganda içinde halkımızın çoğu olayın dehşetini bilmiyor. Şu kadarını söyleyeyim. Dünya tarihinde bundan daha iğrenç, daha alçak bir hadise yoktur. Yani Türk tarihinde demiyorum. Dünya tarihinde yoktur. Bunun üstüne üstlük, bu insanlar hala etrafta dolaşıyorlar. Bu hareketi yapanlar hala müdafaa ediyorlar. Bunların yandaşları var, basında yandaşları var. Ülkenin belli kesimlerinde hala kasılarak dolaşıyorlar. İnsan biraz utanır.
Ve bundan ötesi askeri darbelerin ülkeyi ne kadar geriye götürdüğü bilindiği halde, bakın açık bir şey söylüyorum. Şimdi benim halkımdan iki isteğim var. Bir, şu tek parti idaresini, 27 Mayıs'ı, Demokrat Parti'yi bir öğrensinler, bir öğrenin. Ne olduğunu bilin. İkinci de etrafınıza bakın, askeri darbelerden fayda elde etmiş hiçbir ülke var mı? Yani askerin politikaya bulaşması, müdahale etmesi sayesinde kalkınan, durumu düzelen dünyada bir tek memleket var mı? Yok. Fakat Türkiye üzerinden 39 sene geçmiş.
Evet.
Bu daha üzüntü verici bir olay. Yani bir üzüntü verici bir olay oluyor. Müthiş bir bedel ödeniyor. O Yassıada çok önemli bir bedeldir. Fakat bunun üstünden 39 sene geçiyor. 2000 yılı ben bakıyorum Türkiye askeri vesayet altında bir ülke. Ankara'da bizim seçip yolladığımız meclisin herhangi bir gücü falan yok. Belli güç çevreleri ne kadar yer verirlerse o kadar güç gösterisi yapılabiliyor.
Evet.
Yani bunlar,
Yani 40 yıla yakın bir zaman geçmesine rağmen daha hala o günlerden ders alınmamış, ibret alınmamış diyorsunuz. Son sözleriniz efendim, kısaca lütfen.
son sözlerim yine sevgili halkıma bu meseleler hakkında bilgi almaları, incelemeleri, gerçeği öğrenmeleridir. Yani şimdi benim söylediklerimi büyük bir kesim ya bu adam ne diyor, hani olmuş geçmiş diye değerlendireceklerdir.
Peki efendim.
Öyle değil, öyle değil. Yani bu millete bu hizmet eden adamlar, bu haksızlığa uğrayan adamlar kendileri için çalışmadılar. Çoluk çocuğu için çalışmadılar. Bu millet için çalıştılar. Bari gerçeği öğrensin. Benim Türk halkından dileğim budur. Gerçeği öğrensinler ve bu insanlar için de hiç olmazsa bu şekilde bir rahmet, bir Fatiha okusunlar diye diliyorum. Bu çok acı gündür. 16-17 Eylül çok acı bir gündür. Benim de çok üzüldüğüm, hislendiğim bir gündür. Ümit ederim zaman içinde bütün Türk halkı bu borcu öder. Bu insanlara biz borçluyuz. Yani benim son sözüm bu. Bu insanlara hepimizin borcu var. Bu borcu da bir şekilde ödememiz lazım. Ama şunu da unutmamak lazım. Eğer Ankara'da gerçek demokrasi olmazsa bu insanlar mezarlarında rahat yatmazlar. Bunu da söyleyeyim. Yani bizim ilk görevimiz Ankara'ya gerçek demokrasiyi yerleştirmektir. Bunu, evet.
Getirmek. Çok teşekkürler Sayın Tibuk. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.